Tayyip
Hanımefendi bağırma lütfen.
Öyle bir şey demedi kimse.
Lütfen bağırma.
Öyle bir şey demedi kimse.
Tayyip bizi orospular götürmüyor.
Öyle bir şey demedi kimse.
Tamam mı?
Götürüyor. Vallahi götürüyor
Götürmüyor.
Abla bağırma.
Tayyip.
İçinde varsa gidersin.
Orospular da götürüyor. Hırsızlar da götürüyor.
Yanlış konuşuyorsun.
Her şeyi abla. Her şeyi götürüyor.
Bak bu Türkiye'nin bayrağının altında yaşıyorsun.
Tamam, hadi yürüyün hadi. Hadi yürüyün hadi. Hadi yürüyün.
Sus neymiş o? Herkes konuşuyor.
Sakin ol.
Hadi abla.
Bana bak bana.
Ablacığım hala bana bakıyor. Sakin.
Terbiyesiz seni ya. Konuşmasına bak ya.
Hakaret ediyor.
Bana ne ki sen Türkiye için konuşuyorsun?
Gençlerin, gençlerin
Ne çekeceğime ben onun seviyesine inmem ki.
Hadi ablacığım, hadi ablacığım, hadi
biz nasıl
Terbiyesiz.
ablacığım.
saygı duyuyorsak siz de
Millet yeri bu
Ben ne yaptım ki saygısızlık?
genel söylüyorum.
ülkenin.
Tamam gidin.
Saraylarda yaşasın, altın, doğalgazları yaksın,
Sakin, sakin olur musunuz?
Sen ne zannediyorsun?
fullesin.
Ha, hanımefendi sakin olabilir misiniz?
Altılı masadan birileri Cumhurbaşkanı oldu.
Ha.
Beyefendi sakin olabilir misiniz?
Meral ablam istiyor diye Cumhurbaşkanlığından istifa edecek de
Ha.
Beyefendi.
saray mı yıkılacak zannediyorsun?
Saray yıkılmayacak ama bizim hayatımız da yıkılmayacak.
He, ne? Ne ol, mahv mısın?
Ha,
Perişan
Sakin olabilir
orada
mısın?
miyiz? Abi.
perişanım tabii ki ya.
Abi.
Ben sekiz yaşından beri çalışıyorum.
Abi hanımefendiyi ayırdın sen geldin.
Çalışıyorum kardeşim.
Sakin olun.
O sarayında oturacak diye ben niye perişan oluyorum?
Sakin olun.
Bak iş arıyorum. İş buluyor muyum?
Sakin.
Buluyorum. Karnım doymuyor.
Sakin olun.
Nasıl? dört bin lira kira veriyorum. Kaldı bir, bir milyar, bir buçuk milyar tamam mı?
Eğer geçimlerle ilgili söylemek istediğiniz varsa.
Kaldı bir, bir dakika. Bir buçuk milyar para kaldı tamam mı? O bir buçuk milyarı doğalgazıma, elektriğime, suya verdim. Ben ne kazanacağım? Ne yiyeceğim? Ne içeceğim? Ben çocuğumu, ben çocuk doğuramıyorum. Çocuk çocuk. Ben çocuk doğuramıyorum. Niye? Aç mı kalsın çocuğum? Ha? Sürünsün mü çocuğum? Burada bakın ben kadınların mahcubiyetini geçtim artık. Kadınlar kocalarına bir şekilde yemek yapıp mahcubiyetini kapatıyor. Ama erkekler, kızım ben sana şu kıyafeti alamadım. Kızım sen okula başladın, sana şu kitabı alamadım. Yavrum ben sana şunu yapamıyorum. Gelecek ay, gelecek ay, gelecek ay diye diye çocuklarını erteliyorlar kardeşim. Anladın mı? Bu çocuklar erteleniyor. Gelecekleri erteleniyor. Okulları erteleniyor. Kıyafetleri erteleniyor. Bir kötü yola düşmek sadece fahişelik değil. Anladınız mı beni? Bu kızlar arkadaşlarından artık bir şekilde para almaya çalışıyorlar. Arkadaşlarından geçinmeye çalışıyorlar. Bir şekilde hırsızlığa bile yönleniyorlar artık. Bu çocuklar hırsız olarak mı büyüsün ya? O sarayında rahat rahat yatsın, kestanelerini yesin, ballarını yesin, içsin. Biz burada kan ağlayalım ya. Affedersin söyleyemedim, çok şey var. Kadınsal olarak bizim ihtiyaçlarımız çok büyük, çok yüksek. Ya ben beş kardeşimi ben kendim büyüttüm. sekiz yaşından beri çalışıyorum. Ne diye çalışıyorum? Hani abi at çantamı çıkar. Herhangi bir şey. Kimlik çıkarıyoruz para. K D V veriyoruz para. Yemek yiyoruz para. Su içiyoruz para. Sıçıyoruz para. Her şey para abi. Tamam para olsun. Tabii ki paranın olmadığı bir ülke yok. Ama kadın olmadığı ülke çok abi.
Çok.
Misal ver. Bir tane.
Karınlarını doyurdukları, köleliğini yaptıkları ülkeler.
Devlet başkanının yaşadığı gibi bir ülke göster misin?
Bu benim, bizim başkanlarımız var ya, başımızdaki büyük milletler var ya. Onlar, onlar nefretle konuşuverdi ki biz.
Bulursun karşısında.
Nefret buluyorum zaten.
Çözüm
O bizden nefret ediyor. Biz Türk milletiyiz, Türk vatandaşıyız. Biz rezil oluyorsak ben o adama saygı göstermem de önümü ilgili, iliklemem de. O adam bizim karşımızda ön iliklemeli. Biz değil. Ona, ona şu an sarayı verdik, biz verdik. Onun karnı doyuyorsa bizim sayemizde. O bugünlere geldiyse, başbakan olduysa bizim başımızda, bizim sayemizde.
neyin sayesinde?
Neyin noktası? Bizim oylarımız sayesinde. Bizim oylarımız sayesinde. Bizim en büyük aptallığımız sayesinde.
O
Sa- niye sakin olayım abi? Benim beş tane karşı okutamıyorum. Okuldan çıkarıyorlar, okuldan. Okuldan çıkıyorlar, okuldan.
diyorlar ya. Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Sana kanıtlarım.
Bak daha öncesi de vardı.
Sana kanıtlarım.
Kızım bunun daha öncesi var mıydı?
Sana kanıtlarım. Benim kardeşimin biri sınıfta kaldı. Bir okul eğitimi bırakmak zorunda kaldı. Niye? Çocukların başında babası yok. Biz babasız büyümüşüz, tamam mı? Bizim babamız bile şu an başımızda.
Başbakanın suçu mu? Başbakanın suçu mu?
Başbakanın suçu.
Ya babasını bıraktı seni.
Başbakanın suçu. Babasız bırakmadı. Benim babam şu an gelse bile mahcup.
Bu adamlar gelmeden önce de okul vardı.
Bu amca, bu abi, bu mahcuplar evlatlarına ka- Şu an hadi bir, hadi karısını karnı doyurmasın.
Nasıldı? Hatırlıyor musun sen? Biliyor musun daha öncesini? Biliyor musun? Ben hastanede çocuğumu rehin bırakmış bir babayım.
Hadi karısını bir yemeğe götürmesin. Hadi karısını bir yemeğe götürmesin.
Bak, bak, bak.
Hadi karnını doyurmasın.
Dinle, dinle.
Bak nasıl terk ediliyor adam.
Bu adamlardan önce hastanede çocuğunu rehin bırakmış bir babayım ben.
Ha?
Anlıyor musun? Ben kızımı lösemiden kaybettim iki bin birde.
Mekan cennet olsun.
Ve bunun, bunun sebebi nasıldı biliyor musun?
Ben de ailemi kaybediyorum.
Hastanelere götürdüğümde para almadan almıyorlardı.
Niye acaba?
Daha önce Tayyip yoktu da o yüzden.
Abi onun parmağı her yerde var. Yazıklar olsun. Hakkım, kardeşlerimin hakkı, benim yetimlerimin hakkı, benim hakkım, benim anamın, babamın, herkesin hakkı.
Neden biliyor musun?
Haram zıkkım olsun ona.
Kıçı ağrıyan gidip randevu alıyor. Anladın mı?
Çünkü kıçımız ağrıyor.
Çok kolay çünkü.
Çünkü beslenemiyoruz.
Çok kolay.
Doğru doğru.
Çünkü hastaneler yetmiyor.
Evet, kıçı ağrıyan evet randevu alıyor.
Kolay diye on kere randevu alıyor.
Neden? Vitamin yok. Meyve yemiyoruz. Et yemiyoruz. Beslenemiyoruz. Ya bir yemeği üç gün yiyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Gıda götümüz ağrır, başımız ağrır.
Bütün ülkeler böyle.
Her yer.
Bütün ülkeleri görmürsən. Hələ sən bulursan.
Abla şu ülkeyi burada padişahlık yapıyorlar.
Ha kızım sen bulursan.
Hayır. Burada bize padişahlık yapıp başkasının köleliğini yapıyorlar.
Bu Gürcistan, onu hepsi ölür acından.
Hayır, buraya getiriyor ya.
Gene sen
Buraya getiriyor, sizi baş üstünde tutuyor ya.
ölür ölür, başka ülkeler acından ölür.
Bir şey söyleyeceğim benim kızım, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle. Önce sakin ol lütfen.
Gene sizde var.
Sakin ol, sakin ol. Sakin.
Epilepsi hastasıyım.
Evladım sakin ol.
Yıldır tedavime gidemiyorum. Astım, en son astım ilacım benim iki yüz lira oldu şu an. İki tane astım ilacım var. Yemin ederim gençliğimin hayrını görmeyeyim, ben astım ilaçlarımı alamıyorum ya.
Kınalı kuzum bir kere beş dakika dinle, beş dakika ne olursun. Bak şimdi. Söylediklerinin hepsinde haklısın. Mesele ne? Peki benim kızım bunu neyle çözeceğiz?
Bana söyle. Bugün derdimiz ne bizim biliyor musun benim kızım?
Bilmiyorum abi.
İktidar sorunumuz yok bizim. İktidara alternatif olamayan muhalefet sorunumuz var. Yani daha iyi bir alternatif olmadığı için bu insanlar bunları seçiyor.
Evet, mecbur kalıyoruz şu an.
Şimdi sen bana söyle. on kere seçim kaybettiği halde hala iktidarın başında olan bir iktidar muhalefetimiz var. Hala muhalefetin başında. Alternatif olamayan. Çok daha iyi şeyleri hak ediyoruz, doğrusu. Bak şurada çocukları ölmek üzere olan dilenen anneler bu ülke için ayıp olarak yeter.
Evet. Evet ya.
Ama mesele ne? Burada bizim baktığımız şey öfkemiz ve nefretimiz. Bizim sorunumuz bu. Biz duygularımızla siyasete bakıyoruz. Matematikle bakmıyoruz. Biz dokümanla bakmıyoruz. Yani buradaki oy verenler ne programa ne projeye vermiyorlar. Sadece öfke ve nefrete, sevgiye veriyorlar. Niye destekliyorsun? Tayyip'i seviyorum. Niye desteklemiyorsun? Tayyip'i sevmiyorum. Ölçü bu. Bizim mantığımız yok. Bakın bir top dünyada benim kızım bak ben yirmi üç ülke gezmiş bir abinim.
Ama neden bizim için bir şey yapmıyor?
İki ay oldu ben Nijer'den geleli. Kadının birisine et verdim yardım için. Kadın oturdu ağladı. Niye ağlıyorsun dedi.
Çocukları ölmüş diye.
Diyor.
Çocukları ölmüş.
Evet aynı. Hadi dinle bir şey.
İki ay önce de aynısını anlattı.
Aynısını anlattım. Çünkü aynısı vardı. Aynı olay değişmedi. Dünyada biz kendimizi Avrupa ile kıyaslıyoruz ya. Avrupa'nın bir farkı var. Avrupa'nın iliklerine kadar sömürdüğü bir Afrika'sı var. Avrupa'nın yaşadığı her rahatın, her lüksün altında bir Afrikalı çocuğun kanı yatıyor. Gidin bakın, açlıktan ölüyor. İnsanlar Nijer'de kuraklık oldu, göçmek için, göçmek için.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Bak bir şey anlatıyorum benim kızım.
Bir şey özür dilerim. Ben açlığa razıyım. O çocuklar doyacaksa. Ama ben aç kalıp da hak etmeyenler doyuyorsa ben razıyım. Hakkım, kardeşlerimin hakkı. Benim beş kardeşiz biz. Annem var, babam var, evde hasta anneannem var. Onun ilacını alsak ben kendi ilacımı alamıyorum. Ben kendi ilacımı alsam onunkini alamıyorum abi.
Biz de yardımcı olalım. İnsanlar da yardımcı.
Onlara gidecekse helal hoş olsun zaten.
Bakın bir şey söyleyeyim size. Bir şey söyleyeyim.
Keşke onlara gitse.
Kınalı kuzum. Bir toplumu ahlaken ve toplumsal değerlerle bütünleştirmediğiniz zaman toplumlar sadece tüketim manyağı bir kalabalık olur. Ve asla da doyuramazsın çünkü ne kadar çok ihtiyaç üretirsek kendimize, ne kadar çok refahımız yükselirse şikayetlerimiz o kadar artıyor. Şikayet şu, diyor ki geçen röportajda da adam söyledi. iPhone on üç çıkmış, ben hala iPhone beş kullanıyorum diye şikayette bulunuyordu. Ama bir şey söyleyeyim benim kızım, bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
O ayrı bir şey. O ayrı bir dünya. Ben telefon kullanmasam da olur.
Bir topluluk kendi içinde ahlaki olarak düzelip kendi ülkesini düzeltmek için çaba göstermezse kimse bir şey yapamaz ona. Ahlakı devletler vermez insanlara.
Tabii ki.
Şimdi benim kızım buradaki gençlere soralım. Herkesin şikayeti elli bin tanedir. Ama hiçbirinin ülkesinin geleceğiyle alakalı öz bir hayali yoktur. Yani ben şunu yapayım ülkemi kalkındırayım yoktur. Tek bir şikayet var.
Ya benim...
Geçen burada çocuk diyor ki ben cezaevindeyim diyor. Şikayete bakar mısın? Avrupa'daki cezaevlerinde PlayStation varmış. Bizde niye yok diyor.
Ay keşke derdim o olsa. Derdim o değil.
Bak mesele, mesele ne biliyor musunuz? Bak nefretle doluyuz ya biz. Eleştirirken adil olamıyoruz. Sevgi de adaleti çarpıtır, nefret de. Yani objektif olamayız.
Baştaki adamı sevip sevmemen çok önemli değil. Sevip koynuna mı alacağız? Değil. Adamın getirdiği programa alternatif program gelse biz de bunu onaylasak da bu ülke daha iyi bir yere gelse.
Şu anda alternatif var mı abi?
Var mı?
Bir şey diyeyim mi?
Var mı?
Olsaydı gelirdi.
Bak bir şey diyeceğim.
Yok abi.
Abi vatandaş olarak sana soruyorum.
Yok abi yok.
Bak abi sinirlendiğim nokta ne biliyor musun?
Yok. Göremiyorum. Neden göremiyorum biliyor musun?
Bak sinirlendiğim nokta.
Sence alternatif var mı kardeşim?
Ben para pul böyle zamlar mamları da geçtim artık. Ben Türk vatandaşıyım, Türk milletiyim. Ben Atatürkçüyüm. Ben Atatürk'ü çok seven, peygamberinin ümmeti olan bir insanım. Hani tabii ki belki Müslüman, Merve Safa benim adım. Belki hani Müslüman olarak yaşıyor olarak görünmüyorumdur ama ben Türk vatandaşıyım. Benim burada yaşadığım ülkede zamları da geçtim, e, maaşları da geçtim, parayı da geçtim. Namuslu, şerefli, ahlaklı, disiplinli ve düzenli bir şekilde temiz bir hayatta, temiz bir Türkiye'de yaşamak istiyorum. Türkiye'yi kirletiyorlar abi. Türkiye'yi akla, ahlaksızlaştırıyorlar abi. Dünya kirleniyor evet ama kimse
Bir demin bir şey dedim ya.
Ülkenin ülkenin kirlenmesi, dünya kirleniyor diye mi üstünü şey yapacağız?
dur demiyor. Tecavüzcüler dışarıda, hırsızlar dışarıda.
Paşam,
Ha?
Ama para yedenler nerede kaliteli güzel bir restoran, nerede güzel bir mağaza?
bir ülkede halka ahlakı devlet vermez.
Orada tamam zama
Devlet dayatmasıyla ahlaklı olunmaz.
Devlet dayatması değil.
müdahale ettikleri kadar
Ahlak sende olur, bende
Eğitimle
hırlıya,
olur.
olur değil mi?
hırsıza, iğrenç insanlara da müdahale etsinler.
Eğitimle kişinin kendisini eğitmesi. Ailelerin kendilerini kendileriyle kendilerini eğitmesi.
Sadece paradan ürüyorlar ya. Sadece paradan ürüyorlar abi. Sadece paradan ürüyor. Zam tamam, zam yapıldı. Tamam işte asgari ücrete bitti. Senin derdin asgari ücrete zam yapmak, ürünlere zam yapmak. Bu olmayacak adamın derdi. Namusumuzu da koruyacak adamın derdi. Bizi de hayır abi.
Bir şey Tanrı'yla yöneticileri karıştırıyoruz.
Hayır, Allah bize akıl vermiş.
Bak şimdi bak bir şey anlatayım.
O yöneticiyi de nasip bak.
Be, benim kızım. Bu adamlar
Vesile olarak bize
Tamam, çok çok
bu
gönderdiyse o vesile olarak
fazla uzadı, çok da kalabalık oldu.
evet.
ha, o vesile olarak ilerletecek.
Çok ablacığım.
O adamlığını, o e, kişiliğini, o başkanlığını, o reisliğini güzel yapacak abi.
Tek bir şey var. Bir topluluk neye layıksa onunla yönetilir.
Şey yap.
Bir topluluk kendini ahlaken düzeltmediği sürece, kendini vicdanlı olarak organize etmediği sürece onların başına kim gelirse gelse layık olduğuyla yönetilir.
Layık olduğumuz gibi.
Ben şunu söylüyorum.
Evet, layık olduğumuz gibi yönetiliyoruz.
Biz bugün çocuklarımıza, çocuklarımıza iyi bir dünya bırakma yerine dünyaya iyi çocuklar, ahlaklı çocuklar bırakma derdine düşmez isek, çocuklarımızın sadece karnını doyurup ahlaken onları zayıf bırakırsak, yarın bir gün burada mesela bir provokasyon çıktı. yedi yüz elli lira kiradan, yedi yüz elli lira kiradan üç bin lira kiraya çıkartan ev sahibinin namussuzluğu.
Görüyor çocuklar.
beş liraya sattığını on beş bin.
O başımıza Arapları, Afganları, onu bunu, mültecileri gelen kişinin de namussuzluğu.
Benim kızım, mesele bu ülkeye, bu ülkeye gelenler değil. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Beni var ya şu an bir şey söyleyeceğim. Yemin o kadar doluyum ki buraya kadar. Gençliğim yansın ya. Atsınlar içeri. Atsınlar içeri. Ben belki içeride daha çok karnımı, belki içeride daha düzgün yetişirim, büyürüm ya.
Burası öyle bir ülke değil.
Burada başbakan
Benim iki tane pırlanta gibi kız kardeşim var.
Emin misin abi? Emin misin?
Korkuyorum. El kaldırmak zorunda kalıyorum.
Eleştirdiğin zaman iki dakika içinde bak nasıl gözaltı yapıyorlar.
Kızım ondan bundan harçlık almayın kızım.
Yaşadım abi.
Aman hırsızlık yapmayın kızım.
Devrimci bir insanım ben. Evet. Beş kere de aldılar.
Aman kimseye muhtaç, muhtaç olmayın. Hep Araplar, Afganlar,
Ne dilinde aldılar. Provokatör diye aldılar.
provokasyon mu yaptı?
mülteciler, Türkler, şunlar bunlar.
Evet.
Niye yaptı?
Hakkımı savunduğum için.
Provokasyon yapmışsan alırlar.
Hakkımı savunamıyorum ben bu ülkede.
Abi, abi çok kalabalık oldu, sonra polis geliyor.
Gelip böyle konuşma abi.
Biraz dağılsın sonra tekrar şey yaparız.
Sonra alırız kaldığın yerden.
İstiyorsan tekrar röportaj yaparız.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ediyorum herkese, sağ olun.